Evet arkadaşlar, merhabalar. starcraft Türkiye Elektrospor ortak etkinliğinde yine bir e, akşam sizlerle birlikteyiz. Bugün e, sizi çok güzel yeni yıl hediyeleri bekliyor. Tabii starcraft Türkiye ekibi olarak biz böyle bir fırsatı es geçmek istemedik. Ve elimize gelen bu güzel e, ödülleri sizle paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Bugün iki tane ödülümüz olacak. Bunları dediğim gibi yeni yıl hediyesi gibi düşünebilirsiniz. Bir tanesi çok güzel bir StarCraft iki Risk seti. Ee, eğer zaten hani mevcut oyunu biliyorsanız ne kadar keyifli olduğunu, bir de üstüne birlikte StarCraft iki temasıyla birlikte ne kadar keyifli olabileceğini anlatmama gerek yok. Bunun dışında bir de e, StarCraft iki iki bin on üç takvimi hediye edeceğiz arkadaşlar. Şimdiden bütün katılımcı, bütün kaydını yaptırmış olan arkadaşlara bol şanslar diliyorum. Ee, şimdi nasıl yapacağız? İlk başta e, StarCraft iki takviminin çekilişini yapacağız. Bunun e, ilk çekiliş sonucunda kazanan arkadaşımızı hemen akabinde de yedek olarak e, kaydedeceğimiz arkadaşımızı belirleyeceğiz. Bundan sonra da risk için yine ilk başta asil kazanan arkadaşı, daha sonra da e, yedek olacak arkadaşı belirleyecek şekilde e, çekilişimizi tamamlayacağız arkadaşlar. E, yine uzun bir ara girdi yayınlarımızın arasında. Umarım bu süreç zarfında e, işte StarCraft ikiye, Heart of the Swarm'a keyifle devam ediyorsunuzdur. Umarız çok kısa bir süre içerisinde de yeni yılda bunlarla ilgili turnuvalarımızla, etkinliklerimizle birlikte yine sizlerle olacağız arkadaşlar. Dilerseniz şimdi lafı çok da daha fazla uzatmadan çekilişe geçelim. Evet, görüyorsunuz burada bütün katılımcı arkadaşlarımızı listeledik. Hızlıca şöyle bir herkesi gösterelim. Şimdi bu arkadaşlarımız içerisinden öncelikli olarak takvimi asil kazananını belirleyelim. üç, iki, bir diyoruz ve StarCraft iki iki bin on üç takviminin sahibi arkadaşlar Yakup Berke Çatlı oluyor. Ee, Çaltı oluyor. Şimdiden tebrik ediyoruz kendisini. Ee, bir de bunun için bir yedek belirleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi çekeceğimiz arkadaş da yedek kazanan olacak StarCraft iki takvimi için.
O da Aras Gönen D K şeklinde gerçekleşiyor. Şimdi karışıklık olmasın, hemen açıklayalım. Yakup Berke e, takvimin kazananı ama eğer ki olur da bir şekilde bir daha ondan haber alamazsak, mesajlarımıza geri dönmezse, hiçbir şekilde ulaşamazsak o zaman arkadaşlar Aras Gönen e, takvimin sahibi olacak. Şimdi isterseniz risk kime gidecek bunu belirleyelim. üç, iki, bir tuşun etrafında geziyoruz böyle. <laughs> Heyecan faktörünü birazcık daha arttıralım. Hadi bas artık şu tuşa dediğinizi duyar gibiyim. Peki üç, iki, bir hop diyoruz ve Karani Uyar oluyor arkadaşlar. Risk setinin kazananı. Ee, şimdi yine takvimde olduğu gibi risk içinde bir yedek çekelim. Yine benzer şekilde bir heyecan yaratıyoruz tuşun etrafında gezerekten ve Emre Kaan Yiğit arkadaşımız da risk setinin e, yedeği oluyor arkadaşlar. Tebrik ediyoruz bu dostlarımızı. E, sizinle mesajlaşarak iletişime geçeceğiz arkadaşlar. Tabii eğer siz bu yayını izliyorsanız önden ilk mesajı siz atarsanız niye attınız demeyiz. Hatta çok da güzel olur. <laughs> İletişime geçmemiz kolaylaşmış olur. Şu anda bu setler elimizde. Size göndermek için sabırsızlanıyoruz. Dolayısıyla bir an önce bizimle iletişime geçin arkadaşlar. Tebrik ediyorum ee, Yakup Berke'yi ve Karani Uyar'ı. Eğer onlara ulaşamazsak talihlilerimiz Aras Gönen ve Emre Kaan Yiğit olacak arkadaşlar. Ee, böylece hazır yeni yıl öncesi böyle bir yayın yapma fırsatı bulmuşken hepinizin, bütün StarCraft iki Türkiye topluluğunun yeni yılını kutluyorum dostlar. İnşallah bol etkinlikli, e, elektrosporun, elektronik sporun Türkiye'de bir adım daha ileri gittiği, daha da geliştiği güzel bir yıl olur hepimiz için. Bunun dışında tabii ki StarCraft dışındaki hayatınızda da sizlere bol şanslar diliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Birazcık böyle e, çekiliş tadında hızlı ve tatlı bir yayın oldu. E, önümüzdeki yayınlarda, önümüzdeki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, dediğim gibi mutlu yeni yıllar. iki bin on üçte herkese bol şanslar, başarılar, iyi eğlenceler, good luck ve have fun diyerekten yayını kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
All I do is stim, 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 no matter what. This money that I'm on, I can never spend enough. And every time I blow up all your buildings, all my ladder points go up. And they stay there, and they stay there, and they stay there. Rank up, rank up, rank up. Cause all I do is stim, stim, stim. And if you